Bu adamların yapmış olduğu haberin hiçbir tarafı elle tutulur gibi değil. Sektörümüzün değerli temsilcileri, elektronik sanayimiz her geçen gün büyüyerek gurur kaynağımız olan bir noktaya gelmiştir. 2024 yılında 30 milyona yakın televizyon, set-top box, IP box, internet alıcısı Türkiye'de imal edilmiş. 15 milyar dolarlık büyük bir hacimle yurt dışına satışları gerçekleştirilmiş ve Avrupa'da lider konumdayız. Dünyanın ilk 10 üretici statüsüne kavuşmuş durumdayız. Burada yapılmış olan çalışmaların hepsi Türkiye için büyük bir gurur kaynağıdır. Gitgide de bu gurur kaynağımız büyümektedir. Özellikle Amerika'nın Çin'e yaptırımıyla birlikte Türkiye'deki Çinli firmaların imalat üsleri her geçen gün Türk partnerleriyle birlikte büyümekte ve biz bunu desteklemekteyiz. Biz bu gururla her geçen gün yeni yeni adımlara, yeni rekorlara imza atmaya çalışırken maalesef usta gazeteci diye adlandırılmış Sayın Uğur Dündar hiçbir araştırma yapmadan sektörü zan altında bırakan bir haber yayınlamıştır. Bu haberi aslında ben gündeme almak istemedim, unutmak da istedim ama her geçen gün bu konu kaşınmaktadır. Çeşitli devlet kurumları tarafından sektör firmalarımız bu konuyla ilgili tacize uğramakta ve hiç olmadığı yerde araştırmalar yapılmaktadır. Çok değerli sektörümüzün temsilcileri, şimdi bu programda iddia edilen ürünlerin sökük olarak getirilerek Türkiye'de vergi kaçaklığı yapılması hususu gündeme getirilmeye çalışılmış. Hiçbir şekilde konuyu bilmeyen kişiler Türkiye'de ürünlerin sökük olarak ithal edilip burada birleştirilip yazılımın yüklenerek bitmiş mamul olarak satışa sunulacağını bilmiyorlar. %55'e varan bu vergi oranlarıyla birlikte büyük bir operasyon gerçekleştirilmektedir. Türkiye'de ve dünyada CKD yani paramparça sökük bir şekilde ürünlerin ithalatı yapılıp burada SMD hatlarıyla dizilmesi ve elektronik ürün haline getirilmesi çok doğal, kanuni bir olaydır. Ve SKD dizilmiş kart ürünlerinin de ithalatı dünyada ve Türkiye'de yasaldır. Bu da farklı bir vergi dilimine tabidir. Yani CKD getirildiğinde, para parça getirildiğinde vergiler sıfır noktasındadır. Dizilmiş yarım mamul getirildiğinde de 25 dolar alt, bitmiş ürün getirildiğinde 40 dolar alt bantla vergilendirilmektedir. Bakın bunu hiç kimse bitmiş ürün olarak ya da mamul, yarım mamul olarak getirmeyi istemez. Çünkü bugün bir uydu alıcısını düşünün. Bugün 40 dolar nereden baksanız 150 TL gibi bir TL karşılığı gerçekleştiriliyor. Bugün bir uydu alıcısını siz 150-170 TL zaten parakende satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla kimse bunu bu şekilde getirmez. 2012 yılında alt sayılı genelge çıktıktan sonra Türkiye'de 11 tane çok profesyonel fabrikamız oluştu. Bu fabrikalarımızda CKD hatlar milyonlarca dolar yatırım yaptı yatırımcılarımız. Ve bunları burada diziyorlar. Bunları burada dizmekle kalmıyorlar. Aynı zamanda dünyanın her tarafına kendi isimleriyle OEM, ODM mallar göndermektedirler. Şimdi bu gurur duyduğumuz konuyu bu kadar basitleştirip Türkiye'nin gurur duyduğu bu elektronik sanayisini bu kadar basitleştirip gündeme getirmek, kaçakçı pozisyonuna getirmek gerçekten bu usta gazeteci Uğur Dündar'a ve ekibine yakışmadı. Bunu düzeltmelerini talep ediyoruz. Olacak iş değil. Yeni Doğan çetesi gibi rezil olmuş, rüsva olmuş bir pislik bir durumla elektronik sanayisini aynı kefeye koymaya çalışıyorlar efendim. Bu olacak iş değil ya. Burada anlatılan hiçbir şey gerçekçiliği getirmiyor ortaya.
Ülke bir anakart olarak gösteriyorlar. Şimdi anakart olarak gösterdiklerinde de başta TRT bandrol
Anakart olarak getirilir kardeşim. Anakartın ithalatı yasak değil ki. Yani bu Uğur Dündar ve ekibi bir gelip sorsaydı bize ya.
vergisi olmak üzere ÖTV ve KDV'yi de ödemiyorlar.
ÖTV ve KDV anakart ithal edildiğinde ödenmiyor ki kardeşim.
Yani
KDV ödeniyor. Ama bitmiş üründe ÖTV var. Yani bir sorun ya. Bize sormuyorsanız İthalat Genel Müdürlüğü'ne sorun.
bandrolü kapatılıyorsa şimdi %16'sını ödemiyorlar zaten, %20'yi ödemiyorlar.
Ya bitmiş, bitmiş, bitmemiş ürüne %16 TRT bandrol yok ki. Bu adamların yapmış olduğu haberin hiçbir tarafı elle tutulur gibi değil. Bakın bu konunun kesinlikle ve kesinlikle düzeltilmesi lazım. Çok saygı duyduğumuz Uğur Dündar'ın araştırmacı gazeteci kimliğiyle bu konuyu araştırması lazım. Bize sorabilir, sektöre sorabilir, Ticaret Bakanlığı'na sorabilir, Gümrük Genel Müdürlüğü'ne sorabilir ama bunu düzeltmesi lazım. Tüm sektörümüzü zan altında bırakıyor. Biz Uğur Dündar'ı seviyoruz. Eskiden çok güzel programlar yaptı. Şimdi yeniden başladı. Gündem almaya çalışıyor ama yani yapay gündem olmasın. Gerçek gündem olsun. Elektronik sanayimiz göz bebeğimizdir. Bizi de zan altında bırakmasın. Teşekkür ederim.